Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bir beğeni yapalım arkadaşlar. Bayrama özel çekiliş yapalım. 3000. aboneden sonra çekiliş yapacağım arkadaşlar. Herkesi beklerim. Eşinizi, dostunuzu davet edin. Dumanlı dişi dumanlardan. Bozbenekli erkek arkadaşlar. Dumanlı dişi. Annelerini babasını da göstereceğim. Çekilişteki tek şartımız düzgünce yazı yazacağız arkadaşlar. Çekilişe katılıyorum. İsmini, soy ismini, yer neresi onu söyleyin arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi kendi kuşlarım. İkisini vurun, alın yavru, uçurun. İsterseniz ikisini uçurun. Kuşlar 10 numara kuşlar. Boz taklayı çevirdi kuşlar, biraz tüyü de. Dumanlı dişi. Kuşların ikisi de 10 numara kuştur. Kuşlar dediğimi yapmazsa geride gönderebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kuşlar direkt öpöz kendi kuşlarım arkadaşlar. Annesini babasını da gösteririm. İsminizi soy isminizi yazın arkadaşlar. Yeriniz neresi? Orayı yazın. 3000. aboneden sonra bu kuşları hediye edeceğim arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara kuşlar. O zamana kadar da tüyden çıkar. Cillop gibi olurlar. Şöyle gösterelim. Boz erkeğin, beneklinin anne baba bunlar. Duman dışında bunlar arkadaşlar. Gözüktüğü gibi öpöz dumanlar orijinal. Direkt öpöz orijinal arkadaşlar kuşlar. Alın güle güle besleyin. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara. Herkes arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu davet edin. 10 numara kuşlar. Boş konuşanlar abone olmasın. Katılmasın, gerek yok. Bize güvenen kuşçular, abilerimiz, kardeşlerimiz katılırsa sevinirim. Kuşlar gözüktüğü gibi kuşlar direkt öpöz orijinal arkadaşlar. Kendi beslediğim kuşlar.
Takip edenler zaten bilir kuşları. 10 numara kuşlar. Videoyu da beğenin arkadaşlar, sevinirim. Beğenmemezlik yapmayın. Kuşlar tüyden çıksın daha cillop gibi olurlar. Çok güzel yavrular arkadaşlar. Dumanlıyı kendim damızda attıydım. Alın, iyi kuş besleyin, iyi kuş sahibi olun. Kuşlara iyi bakın arkadaşlar. Gözüktüğü gibi. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol abone eşinizi, dostunuzu, herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Buradan herkesin bayramını kutlarım. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Biraz abone lazım arkadaşlar. Bir beğeni yapalım iyice. Kanalı yükseltmek için, bir yerlere gelmek için arkadaşlar size ihtiyacımız var. Eşinize, dostunuza, abinize, kardeşinize. Kuşçu olmayanlar da katılabilir. Sıkıntı yok. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Abone çıkana kadar, 3000'e varana kadar kuşlar tüyden müyden çıkar. Daha cillop gibi paça takımı falan düzelir. Size de kitap gibi kuşlar gelir. İster uçurun, ister ikisinden yavru alın. Gemi gibi kuş olurlar arkadaşlar. Uçurun bakın isterseniz. Beğenmezseniz geri alırım arkadaşlar kuşları. Erkek de kızmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.